Mevlana Celaleddin Rumi'ye felsefecilerden bir grup geldi. Sual sormak istediklerini bildirdiler. Mevlana Hazretleri bunları Şems-i Tebrizi'ye havale etti. Bunun üzerine onun yanına gittiler. Şems-i Tebrizi Hazretleri mescidde talebelere bir kerpiçle teyemmüm nasıl yapılacağını gösteriyordu. Gelen felsefeciler üç sual sormak istediklerini belirttiler. Şems-i Tebrizi, "Sorun," buyurdu. İçlerinden birini başkan seçtiler. Hepsinin adına o soracaktı. Sormaya başladı. Allah var dersiniz ama görünmez, göster de inanalım. Şems-i Tebrizi Hazretleri, öbür sorunu da sor, buyurdu. O, şeytanın ateşten yaratıldığını söylersiniz, sonra da ateşle ona azap edilecek dersiniz, hiç ateşe azap eder mi? Dedi. Şems-i Tebrizi, peki öbürünü de sor, buyurdu. O, ahirette herkes hakkını alacak, yaptıklarının cezasını çekecek diyorsunuz. Bırakın insanları kendileri ne istiyorsa yapsınlar, karışmayın, dedi. Bunun üzerine Şems-i Tebrizi elindeki kuru kerpici adamın başına vurdu. Soru sormaya gelen felsefeci derhal zamanın kadısına gidip davacı oldu ve ben soru sordum, o başıma kerpiç vurdu, dedi. Şems-i Tebrizi, ben de sadece cevap verdim, buyurdu. Kadı bu işin açıklamasını istedi. Şems-i Tebrizi şöyle anlattı. Efendim bana Allahu Teala'yı göster de inanayım dedi. Şimdi bu felsefeci başının ağrısını göstersin de görelim. O kimse şaşırarak, ağrıyor ama gösteremem, dedi. Şems-i Tebrizi, işte Allahu Teala'da vardır fakat görünmez. Yine bana şeytana ateşle nasıl azap edileceğini sordu. Ben buna toprakla vurdum. Toprak onun başını acıttı. Halbuki kendi bedeni de topraktan yaratıldı. Yine bana, bırakın herkesin canı ne isterse onu yapsın. Bundan dolayı bir hak olmaz, dedi. Benim canım onun başına kerpici vurmak istedi ve vurdum. Niçin hakkını arıyor? Aramasa ya. Bu dünyada küçük bir mesele için hak aranırsa, o sonsuz olan ahiret hayatında niçin hak aranmasın? Buyurdu. Felsefeci bu güzel sevaplar karşısında mahcup olup söz söyleyemez hale düştü.